Evet değerli hentbol severler, dün akşam yaptığımız Emin Halaç ve Müjdat Özcan'la programımızda Yasin Yüzbaşıoğlu hocamıza bir şey vardı, söz hakkı doğdu. Biz de yayıncılık ilkeleri doğrultusunda söz hakkı verme gereği duyduk etik kurallar ölçüsünde. Yasin Hocam buyurun, dün sizinle ilgili bir hikaye anlatılmıştı. Onu dinliyoruz hocam.
Merhabalar İbrahim Hocam. Şimdi öncelikle bu hakkı bana doğan hakkı bana verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü gıyabımda konuşan Müjdat Özcan ve Emin Halaç arkadaşlarımın anlattığı üzere böyle bir diyalog yaşandı. Ama şöyle bir ufak detay vereyim. Emin Halaç biliyorsunuz orta sahadan da atsa gol olan bir arkadaşımız. O gün nedense eli hiç tutmadı ve bana da pas atmıyor Müjdat'ın söylediği gibi.
Hı hı.
Israrla istiyorum ama atmıyor. Baktım Emin gol atamıyor. Ben de maalesef ele aldım sazı. Şutu atıyorum, gol oluyor. Yani şansıma da üst üste birkaç kez gol oldu. Ben de atmaya başladım. Atıyorum atıyorum. Devre arası oldu. Kulakları çınlasın Süreyya Hocam geldi. Dedi burada dedi makineli tüfek var dedi. Gittik zapanla gol atıyoruz dedi. Ondan sonra <laughs> sağ olsun <laughs> ben bir daha şut atmadım o dakikadan sonra. Ama Emin hala gol atamıyor işin ilginci. Ondan sonra bana dedi ki at. Ben dedim zapanım, atamam. Oradan bana bir zapanlık yapıştı. Maalesef <laughs> durum budur. <laughs> Gıyabında konuşmuşlar. Olay anlattıkları gibi gerçekleşti.
Gerçekleşti ama yani orada sanki böyle sürekli Emin makinalı gibi atarmış gibi bir algı oluştu dün akşam yayında.
Ya
Ama gol atamıyordu değil mi o maçta? Yani biz orada
aslında biz onu makineli tüfek diye aldık. Çamaşır makinesi çıktı orada. <laughs> Habire çitiliyor. Hiç yok yani, icraat yok, sonuç yok. Bayağı çitiledi gittik yani o maçta.
bu açıklamadan sonra Emin Halaç'a da mutlaka bir Emin Halaç'a ve Müjdat Özcan'a bir daha bir söz hakkı doğdu.
Evet, kesinlikle.
Sanırım bu böyle <laughs> sonsuza dek
Gidecek. Yalnız İbrahim Hocam, o konu anlatılırken aşağı köşede şapkalı bir arkadaşımız vardı. Orada el kol hareketleri yaptığını gördüm onun sapan hareketleriyle. <laughs> Ya onu kaçırmadım.
gözünden kaçmamış.
Onu kaçırmadım.
Evet, evet.
Onunla ilgili daha sonra farklı anılarım var.
O arkadaş Arizona'dan katılan yabancı bir arkadaş.
Evet.
<laughs> Ama konuya vakıf.
Evet, evet. Bu aralar Bu aralar çay bitkileriyle haşır neşir birazcık.
Evet, evet. Yasin Hocam çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olasın bu keyifli röportaj için. En azından biz de üstümüze düşeni yaptık. Yayıncılık ilkelerini yerine getirdik. O anlamda içimiz huzurlu, mutluyuz. Ama şimdi sanırım diğer taraftan da bir cevap hakkı doğacak.
Yani bu birazcık sıkıntılı bir cevap hakkı oldu. Lütfen cevap hakkını sadece Müjdat'a verelim. Emin Halaç'a cevap vermek istemiyorum. <chuckles>
Evet, tamamdır. Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hadi, iyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olasın hocam.